Alper Tan, askeri amaçla yol, askeri amaçla baraj, askeri amaçla seçim. Herkesin dikkati nasıl bir koalisyon kurulacağına odaklanmış durumda. AK Parti C H P koalisyonu mu, AK Parti M H P koalisyonu mu yoksa erken seçim mi? Aritmetik bakılacak olursa teorik olarak AK Parti H D P koalisyonu da olabilir. Ama bu ihtimal yok denecek kadar düşük veya düşüyor. Koalisyon görüşmeleri başladı. Sonra söylenmesi gerekeni başta söylemek gerekirse en gerçekçi ve olabilirliği en yüksek koalisyon senaryosu AK Parti M H P olarak görünüyor. Bunun gerekçelerini başka bir yazıya bırakıp AK Parti H D P formülünü konuşalım. Açılım ve çözüm süreçleriyle Kürtlere tanınan gecikmiş hakların elde edilmesini P K K ve uzantısı H D P, P K K'nın silahlı mücadelesine bağlıyor. Böylece Kürtlerin P K K ve H D P'ye minnet borcu olduğu mesajı veriyorlar. Biz olmasaydık devlet sizi ezmeye devam ederdi demek istiyorlar. Eğer P K K terörü olmasaydı çok büyük ihtimalle eski devletin Kürtlerden esirgediği haklar Turgut Özal liderliğindeki ANAP iktidarı zamanında tanınacaktı. Yani P K K terörü söylenenlerin aksine Kürtlere tanınan hakların gecikmesi ve eski devletin zulmünü sürdürmesi dışında başka bir işe yaramamıştır. H D P ve P K K hala çözüm sürecinin hiçbir işe yaramadığını anlatmaya çalışıyor ve teröre zemin hazırlıyor. Bugün pek şansı olmasa bile H D P'nin adı muhtemel koalisyon ortakları arasında geçebiliyorsa bu, devletin, hükümetin çözüm adımları sayesinde olmuştur. Bugün H D P yüzde on üç oy alabildiyse bu terör sayesinde değil, iki buçuk seneden beri devam eden çözüm umudu sayesindedir. H D P yüzde on üç oyu terör yaptığı için değil, Türkiye'lileşme mesajı verdiği için, terörden uzaklaşma görüntüsü verdiği için almıştır. Tıpkı geçen yıl Cumhurbaşkanlığı seçiminde Selahattin Demirtaş'ın yüzde dokuzun üzerinde oy alması gibi. Geçmiş yıllarda terör şiddetle devam ederken P K K'nın siyasi uzantılarının ne kadar oy aldıkları ortadadır. Fakat görünen o ki H D P bu durumu farklı göstermeye çalışıyor. Halkı aldatmaya devam ediyor. Türkiye'lileşme mesajıyla Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde ona yakın oy aldıktan iki ay sonra kendisinden farklı düşünen elli civarında Kürdün Kobani bahanesiyle öldürülmesine sebep olduğu gibi yüzde on üç oy aldıkları yedi Haziran seçimlerinin ardından da saçma sapan gerekçeler göstererek terör ve şiddeti tırmandırıyorlar. P K K'nın Kandil'deki başı Cemil Bayık konuşuyor. Türk devleti ben devletim bildiğimi yaparım diyerek ateşkese uymamış, onlarca karakol, askeri amaçlı yol ve askeri amaçlı barajlar yaparak ateşkes koşullarını demokratik siyasal çözüm için değil, yeni bir savaş için ciddi bir hazırlık yapmak ve gerçekleşecek savaşta avantajlı konuma gelmek için kullanmış. Lafa bakın. Askeri amaçlı yol, askeri amaçlı barajlar, utanmasalar askeri amaçlı seçim yaptılar diyecekler. P K K tüm barajların yapımının durdurulmasını istiyor. Bundan sonra tüm barajların, baraj yapımında kullanılan araçların P K K'nın hedefinde olacağını söylüyor ve bu nedenle bu baraj yapımını üstlenen müteahhitlerin ve burada çalışanların tümü derhal bu alanlardan çıkmalıdır diye ekliyor.
Seçim öncesi Doğan grubunun saz çalıp türkü söyleyen Selahattin Demirtaş güzellemeleriyle Cumhuriyet Gazetesi'nin yere izmarit bile atmayan P K K övgülerine mazhar olan çevreci çocuklar yeniden adam öldürmeye ve kan dökmeye başladılar. on iki Temmuz'da Siirt'te yol yapan dört iş makinesini yaktılar. Aynı gün Ardahan'da minibüsü taradılar, bir kişiyi öldürdüler, yaralılar da var. Bu terör olayları karşısında saz çalan Selahattin'den tık yok. H D P'yi destekleyen savaş karşıtları L G B T İ'ler, Etiler ahalisi ve asabiyet duygularıyla hareket eden mütedeyyin Kürt kardeşlerimiz umarız en azından kendi vicdanlarında bir izahat getiriyorlardır bu yapılanlara. Eğer P K K, Abdullah Öcalan'ın işaret ettiği vakit silah bırakmış olsa ve tüm Türkiye'ye çözüm süreci konusunda gerçekten güven vermiş olsaydı, koalisyon tartışmalarının ön planda olduğu şu günlerde biz muhtemelen en güçlü koalisyon senaryosunun AK Parti H D P formülü olduğunu konuşuyor olacaktık. P K K ve H D P el birliğiyle bu ihtimali öldürmüş oldular. Şimdi bırakın hükümet ortağı olmayı, artık H D P saygın bir muhalefet bile sayılmayacak. Fırsatlar ila nihaye, insanların veya toplumların uyanmasını beklemez. Geçer gider. Kürt kardeşlerimiz milliyetçilik duygularıyla nasıl bir fırsatı reddettiklerini ilerleyen süreçte belki daha net göreceklerdir. Ama bunun derdine yanmak bize düşmez. Biz espri olsun diye yazdık ama kim bilir belki de Kürtler devletin askeri amaçla seçim yaptırdığına inanıyorlardır. Belki de verdikleri oylarla bu oyunu bozmuşlardır. Alper Tan, Kanal A Haber nokta com.